Kur'an-ı Kerim buyurur ki, Allah daha ruhlar alemindeyken Adem'in ruhuna ve Adem'in evladının ruhuna sordu. Elestu bi rabbikum? Rabbiniz değil miyim söyleyin. Rabbiniz mıyım değil miyim? Sizi ben mi terbiye edeceğim, insanlar mı terbiye edecek? Rab demek terbiye eden demek. Siz kimin kanunlarına göre terbiye olacaksınız söyleyin. Sizin Rabbiniz ben mi olacağım, başkaları mı olacak söyleyin. Sizin Rabbiniz din adamlarınız mı olacak? Sizin Rabbiniz reisleriniz mi olacak? Sizin otoriteniz ben mi olacağım, insanlar mı olacak? Bütün kainatın sahibi olan ben mi olacağım? Yoksa insanları mı Rab olarak tanıyacaksınız söyleyin. Allah Azze ve Celle ruhlarımıza sordu. Hatırlamıyor olabiliriz bunu. Ama Allah sordum diyorsa sormuştur. Annemizin karnındaydık, hatırlıyor musunuz? Onu da hatırlamıyorsunuz ama annemizin karnında değil miydik? Orada bir takım aşamalardan geçmedik mi? Onu da hatırlamıyor olabiliriz. Ama sonuç itibarıyla bu bir gerçek değil mi? Allah Azze ve Celle soruyor. Elestu bi rabbikum? Her ne kadar biz bunu hatırlamasak da Allah sordu. Çünkü eğer hatırlayacak olsaydık zaten imtihan biterdi. Ya Rabbi neden bize hatırlatmıyorsun? Neden bize hatırlatmıyorsun madem bize sordun? Niye biz hatırlamıyoruz? Eğer aynen olduğu gibi hatırlayacak olsaydık zaten imtihanın sırrı kalmayacaktı. Zaten insanlar o zaman zorlanmış olacaklardı iman etmeye. İman etmek zorunda kalacaklardı. İsteseler de istemeseler de iman edeceklerdi o zaman.